Olan meddahlık yapısıyla ya da bir başka deyişle Amerikalıların one man show dedikleri, yani bir sanatçının olayın anlatımından tutun da olayın içindeki tipleri canlandırmasıyla devam eden, yani her işi o kişinin yaptığı bir tür bu tür. Açıkçası bize ait olan ama Ramazan'dan Ramazan'a hatırlanan bir tür. Sevgili çocuklar, size ait olan bu saatte bize ait olan meddahın ağzından dinliyorsunuz öykümüzü. Hadi toplanın bakalım, başlıyoruz uydurmaya. Bir adam varmış. Ama bu adam öyle sıradan bir adam değilmiş. Kurtmuş bu adam. Kurt adam. Hani var ya kurt adam? İngiltere'de, kurt adam Paris'te, bu kez de Türkiye'de. Adam bu. Dolaşır tabii. Hele kurt olur da yerinde mi durur? Bağlasan durmaz. Akşam saatleri herkes işinden eve dönmüş. Yemekler yenmiş, sofralar toplanmış. Artık çocukların yatma saatleri gelmiş. Cemil yatmadan önce babaannesinin yanına gelip kendisi için bir masal anlatıp anlatamayacağını sormuş. Evladım, sen benden masal anlatmamı istiyorsun ama ben de sana zamanın geç olduğunu hatırlatmak istiyorum.
İyi ama söz vermiştin babaanne. Yemeğini bitirince sana masal anlatacağım demiştin. Ben hem yemeğimi bitirdim hem sütümü içtim. Hadi sözünü tut.
Öyleyse başlıyorum. Şimdi normal bir insanmış bu Recep Bey. Benim gibi bir annesi, senin gibi bir çocuğu, annen gibi bir de karısı varmış. Bir gece yattığı yerden ansızın sancılar içerisinde uyanmış. Bütün eklem yerleri sancılanıyormuş. Yatağın içinde böyle doğrulmuş. Ay! Ah, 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 ay! Ne oluyor bana? Canibe bana bir şeyler oluyor Tanrım. Bana bir şeyler oluyor.
Ay, ay ne oluyor ayol kulağımın dibinde? Korkuttun beni. Vır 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 vır, televizyon açık kaldı zannediyorum.
Galiba ben hastalanıyorum. Bana bir şeyler oluyor diyorum.
Ne oluyorsun ayol? Sana kolay kolay bir şey olmaz maşallah, turp gibisin. Hadi yatalım, sabah oğlanı okula kaldıracağım.
Tanrım, çıldıracağım. Bir aynaya bakmalıyım. Gerçekten hastaymış adamcağız. Ama karısı pek aldırmamış. Tıpkı annen gibi.
Nesi varmış adamın babaanne? Durumu ciddi mi? Tabii yemeğini yemez, sütünü içmezse hastalanır tabii.
Banyoya geçmiş adamcağız, aynaya bakmış. Bir de ne görsün? Yüzü süratle kıllanıyor. Allah Allah! Ne oluyor yahu? Ah! Nedir bu başıma gelenler? Film hilesi mi yoksa bunlar? Aman Allah'ım, ne oluyor bana? Çıldıracağım.
Ne oluyor babaanne, ne oluyor? Adama ne oluyor babaanne? Babaanne adama ne oluyor? Babaanne adama ne oluyor?
Çekiştirip durma evladım, yırtacaksın entariyi. Ha.
Ya ama çok merak ediyorum.
Patlama, ancak uyduruyorum.
Çabuk uydur lütfen, çabuk uydur.
Öyle çabuk çabuk uyduramam. Ben politikacı değilim. Normal bir vatandaşım. Eğer beğenmiyorsan git muhalefete. Anneannen uydursun.
Peki babaanne, peki nasıl istiyorsan öyle anlat. Sen güzel uyduruyorsun.
Evet, ne diyorduk? Ha. Adam banyoda kendini seyrediyor ve aynen şöyle diyor. Ya da yaklaşık olarak böyle diyor. Rüya mı görüyorum? Film seyrediyorum yoksa? Gözlerime inanamıyorum. O da ne? Bir pençe bu. Yoksa ben... Aman Allah'ım, gidip karıma haber vermeliyim.
Canibe! Canibe!
Canım gene ne istiyorsun? Ay hoş hoş. Bu ne böceği ayol gece yarısı?
Saçmalama benim Canibe!
Sen Refik misin? Nesin? Ne haldesin? Makyaj mı yaptın yoksa Refik?
Önce ben de öyle zannettim ama hayvanlaşıyorum ben. Görmüyor musun?
Ay hayvanlığının lüzumu yok Refik.
Ya bence de ama pençemde değil, elimde değil.
Dur biraz kafamı toplayayım. Evet, sana bakıyorum. Sen hayvanın birisin. Çok hayvansın.
Ben şimdi ne yapacağım?
Doğrusu çok heyecanlı. Evet öyle. Evet. O gece dolunay varmış. Senin anlayacağın adam kurtlaşmış. Tam bir kurt adam olmuş.
Bu kurt adamın çocuğu var mı demiştin?
Demiştim evet, inkar edecek değil.
Babası kurt adam olduğuna göre çocuk da yavru kurt oluyor.
Doğru, sen de haklısın.
Sonra ne oluyor?
Dur şimdi, dur dur. Şunlar ellerinde reklam filmleriyle bekliyorlar. Müsaade edelim de reklamların 100 tane kadarını bu araya yerleştirsinler. Onlara bırakırsak daha münasebetsiz bir yere yerleştiriyorlar. Hadi gel, gelin. Ha. Gel. Ondan sonracığıma canım, adam karısına aynen şöyle demiş.
Bak yani be. Yavrum, boynuma bir tasma tak, beni bir doktora, baytara bir yere götür. Hayatımın bundan sonrasını böyle bir köpek gibi yaşayamam.
Ay saçmalama şekerim, sen köpek diye bir kere kurtsun. O ikisi birbirinden çok farklı. Düşünsene bir kere, kimisi devlet sanatçısı olur, kimi de piyango vurur, kimisi sandıktan çıkar hükümet olur. Bu da bizim şansımız. Bugüne kadar sıradan bir memur karısıydım. Bundan sonra bir kurt karısı oluyorum. Ne güzel. Çocuğumuz da artık bir yavru kurt. Seninle reklam filmi çekerler. Çok paramız olur. Bugüne kadar normal bir insan gibi yaşadık da ne oldu? Bundan sonra kurt gibi yaşarız.
Televizyona da çıkarım. Hem de haberlere. Bağırırım, çağırırım, ulurum. <laughs> Kime ne? <laughs> Bir de ısıracaklarımın listesi var herhalde. Müdürden başlarım. Sırasıyla kasap, oduncu, ev sahibi ve bizden ilgisini esirgemeyen bir grup mahalle sakinini ısırırım. Yalvararak eve gelirim.
Ondan sonra da...
Evet. Sonra da...
Anladım, bitiyor.
Evet, iyi anladın. Şimdi bu hikayenin sonu da Amerikan filmlerindeki gibi üç alternatifli bitebilir. Şimdi adam uyanıyor ki rüyaymış, bu bir. Adamın dedikleri gerçek çıkıyor, kurt olduğu için meşhur oluyor, servet sahibi oluyor, bu iki.
Üçüncü ve en doğru sonu ben söyleyeyim babaanne. Adam rüya görmüyor, zengin de olmuyor. Daha kurt adam olarak dışarı çıkar çıkmaz yetkililer diğer köpeklerle beraber onu yakalıyor ve zehirliyor. Bizimki evet sonradan olma kurt ama dışarıdakiler daha eski kurt. Kurtluk nasıl yapılır biliyor.
Çocuk sonunu iyi uydurdu doğrusu. Evet sevgili çocuklar, korkacak bir şey yok. Bunu siz daha iyi biliyorsunuz. Kurt adammış, vampirmiş, canavarmış, böyle şeyler gerçekten de yok. Uydurma. Ama çevrenizde daha ne beterleri var. Onları da siz çalışarak, okuyarak ve de aklınızı kullanarak yenersiniz. Mutlaka yenersiniz.